Sokak hayvanlarının dışarıda taciz, aç bırakılma ve taş atılma gibi durumlarla karşılaştığını söyleyen köpek eğitmeni Emir Dinsel, köpek saldırılarına insanların sebep olduğunu belirtti.
Dolayısıyla bu sebepler ortadan kalkmadığı süreçte e, saldırganlığın e, şeyini bitiremeyiz. Yani sebeplerini bitirmemiz gerekiyor. Önce insanı eğitmemiz gerekiyor. Sonra sokak canlılarının neden bu hale geldiğini düşünmemiz gerekiyor. Yani burada aslında travmatik bir durum var. Köpek durduk yere ya da bir kedi ya da herhangi bir canlı durduk yere saldırmaz. Ee, onun altında yatan sebepleri bilmemiz gerekiyor.
Köpeklerin doğduğu aile karakterine büründüğünü ifade eden Dinsel şunları söyledi.
Dolayısıyla kötü bir karakterli bir ailenin iş, e, elindeyse, dövüştürülüyorsa o kötü bir karakter haline bürünüyor. Fakat doğru bir ailenin elindeyse, yine aynı köpekten bahsedersek, e, o köpeğin e, karakteri iyi bir karakter olacaktır.
Dinsel, hayvanların uyutulmasını tanımlayan ötanazinin isim olarak yanlış bir tabir olduğunu vurguladı.
E, İtlaf edilmesi diyelim biz buna. E, dolayısıyla köpeğin aslında isteği dışında yapılan bir e, öldürme diyelim biz buna. Dolayısıyla ötenazi olmuyor. İtlaf edilme ya da uyutma e, diyelim. Hani daha inceltilmiş şekli bu. E, karşıyız, tabii ki karşıyız. Çünkü e, bir canlının e, hayatına son vermek doğru bir davranış değil.
Dinsel, öte yandan köpeklerin bulunmadığı bölgelerde dışarıdan gelecek yabani hayvanların çok sayıda olacağına dikkat çekti.
İtlaf edilen bölgelerde köpeklerin olmadığı, kedilerin olmadığı bölgelerde fare popülasyonlarının, domuz popülasyonlarının çoğalmasını gözle görüyor, görüyoruz. Aynı zamanda yılanların çoğalmasını görebiliyoruz. Dolayısıyla bizim bölgesel olarak, Türkiye genelinde konuşuyorum, bölgesel olarak bir itlaf başka canlıların bu canlıların yerini doldurması anlamına gerek, geliyor. Dolayısıyla bir canlının canını almak bence olmamalı.